Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İshak, bugün size merhaba arkadaşlar. Hazine avının ikinci bölümüne devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane çanta aldım 480'lik. Bir tane de hani 8800 TL'lik kürek alacaktım ya. Onları videoda almadım arkadaşlar. Evet, bir dakika. Şu an nedense kasıyor. Paralarım gelmedi. Şu an benim var ya 709.000 TL olması gerekiyor. Benim 709.000 TL'm nerede? Bir tane hazine buldum arka. Şu an bug'a girdi ama arkadaşlar. Lan gel, heh, geldi. Şimdi ben niye aldım bunları? Aslında almayacaktım. Videoda alacaktım. Neden almadım? Çünkü arkadaşlar öyle bir sandık buldum ki arkadaşlar 3 saattir kaz kaz bitmiyor. En sonuna dedim ki lan birisi gelecek benden önce alacak dedim üst levellerden. Sonra ben de gittim kürekle 480'lik çanta aldım. İçinden 600 binden fazla para çıktı. Şimdi onlarla beraber onları harcayacağız arkadaşlar. Hemen harcamaya gidiyoruz. İlk önce kürek alalım. Küreğimiz kötü. Biz nereden alıyoruz oğlum? Girsene şuraya. Hay bug'ını da seni de ya. Girmiyor arkadaşlar. Niye girmiyorsun? Heh. Arkadaşlar bu zaten var. Daha yüksek bir şey almak istiyorum. Geç. Geç. Aslında arkadaşlar bu çok güzel. Oğlum bu ne lan? Bunu alalım bence arkadaşlar. Bunu alıyorum. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. 211.000 TL'miz kaldı. Şimdi gidelim bunu da. Nereye gidiyoruz lan? Şimdi gidelim bunu da kalan parayla da çanta alalım. 36.000, 75.000, 150.000, 350.000. Şimdilik 150.000 olanı alalım. Sonradan şu 700 binliği alırız. Zaten geliştikçe bayağı gideriz. Aynen. Ben var ya arkadaşlar. Hangisini aldıydım? Heh. Ben bunu almıştım arkadaşlar bir keresinde. Ama Robux yaptım artık neyse. Gitti o. Şimdi 150 bin alalım. Boş yapmadan. 61 bin TL'miz kaldı. Şöyle yardımcılar. Geç. 14, 27, 34.
34'ten sonra 33 mü gelir lan? 43, 49, 53, 52, 61. Bak 61 yok lan 67 diyor benim. Bakın böyle fil var. Aslında var ya. Şunu alalım bence. Aynen bunu alıyorum. Alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyi aldık bence ya. Bir Korsanlar Adası'na gidebiliyor muyuz? Bir bakalım. En son gidemiyorduk ama. Ben 25.000'den fazla kastığıma eminim. Oğlum açsana kilidi. Ya başlatma Robux'unu da sana da ya. Aç lan. Neyse yapacak bir şey yok. Şurada kazmaya devam edeceğiz. Biraz kasıyor ama. Herhalde güzel malzemeler aldığım için. Otomatik arkadaşlar. Buraları geç artık. Aha. Abi otomatiklerde şöyle bir sıkıntı var. Hazineleri alamıyorsun. Olsun. Şöyle atlayalım. Artık altımızdaki hazineleri alacağız. Şöyle oha lan. Abla sen ne yaptın abi? Su. Oğlum. Basit kazıyorum şu an ha. Çaktırmayın, arkadan pet de kasıyor ananı. Efsanevi sandık 17.000 çok iyi. Umarım altımızdan daha çok. Oha! Yok amına. 2500'lük ne ara bitti? Arkadaşlar biz böyle ne yapacağız? Ana hayır gitme. Aha. Güzel. Ana dur lan. Oğlum çok hızlı bitti. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Dur lan çek şu lanet elinden. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Bitmesi. Dur dur daha var aşağısı. Aha da. Lan oğlum. Alsana şunu. Bundan ne milyonlar çıkar. Ben bunu almadan gitmem oğlum.
Ya ne yapayım? Lan yuh, ne ara doldu oğlum? Arkadaşlar yok lan. Bu çanta bize yetmez. Ciddi diyorum. Dur lan, ne oluyor oğlum ya? Evet. Ay yürü git. Çantaya bak ya. 2 saniyede biten çanta mı olur oğlum? Verdiğin çantaya bak. 150 bin. Şimdi 700 bini biriktiririm abi. Gideceğim kendime sandık bulayım ya. Dur lan, geç şuraları. Hemen bitiyor ya. Ne bileyim ben biteceğini. Bilseydim almazdım ya. Cidden diyorum ha. Şuradan gidelim. Su. Atla. Sesler geliyor. Ben kazamadım ulan noob. Dur şuradan devam edeceğim ben. Oha lan. Adamda ne var lan? Lan ben kasamıyorum. Şu an çantama bakarsanız arkadaşlar görürsünüz. Çok az kasıyor ha, gitti şerefsiz. Aa ben aldım parayı, çok iyi. Şanslıyım. Kahverengi blok kaşınıyor. Oha. Ulan ben bu bloğu, ben bu sandığı kırmaya çalışıyordum arkadaşlar. Aga be, ben alamadım. Tüh. Alsaydım var ya zengin olduyduk. O 700 binle aldıydım şu an. Sağlık olsun, ne diyeyim. Lan bu kaç vuruyor lan? Şöyle atlayalım. Aha lan zar gitti. Zar küpü gitti. Arkadaşlar zar küpünü kesin almanız gerekiyor bakın. Uyarıyorum sizi. Şu an var ya zar küpü o kadar değerli bir şey ki arkadaşlar. Siz oyunu bırakırsınız ya. Oynamazsınız yani. Çok değerli bir şey yani. O zar o küp olan. Oo! Dur ben bunu alırım. Ne kadar çıkıyor içinden acaba? Şimdi anlarız. Su! Oha! Oha! Arkadaşlar. Oha! Diyecek bir şey bulamıyorum. Bir saniye ben videoyu durduracağım 2 saniye.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi 5 milyon 683 bin 756 TL'miz var. Sırt çantaları 350 geç, 700 geç, 1 milyon 500 geç, 4 milyon geç, 8 milyon var. 4 milyon alalım diyorum da. Bir şu 1 milyon 500 binle 4 milyonu kafamıza tutalım. Bir daha şuradan şeylere bakalım. Bu çok güzel ama yok ya. Bence benim elimdeki şey çok güzel. Alet. O yüzden oha 48 milyon mu? Doğru lan, ben daha üstüne alacağım. Neyse şimdilik alalım. Şu 4 milyonu alıyorum. Çünkü ya çanta çok küçük olduğu için aldım. Evet hemen. Çık lan heh. Şimdi mekanların sahibiyim. Şu an önüme 15.000 şey çıksa arkadaşlar acımam yoktur. Tek çantayla alırım. Evet. Şimdi harika kazıcı olmuşuz. Güzel. Şuradan devam edelim. Şu an laciverte doğru gidiyoruz derken geldik bile. Oğlum kassana lan. Heh. Şov başlasın. Bu yandaki arkadaş ezik mi anlamadım ki. Ya oğlum ya sandık bu bölümlerde keşke sandıklar ne olsun? Parası çok olsa. Uf, altında mavi gitti ya, yazık oldu. Mal lan bu çocuk. Geçsene oğlum. Bak oradan şöyle şuradaki hazineyi alabilirsin. Mal sana. Sen istedin. Kaşındı arkadaşlar, kusura bakmasınlar. Ben dedim. <coughs> Adam virüs ya, virüs. Hapşırıyorum ya resmen.
Hayır, bazen acıyorum ama bazen de. Yani 2 saat ya da oradan uzanabilirsin ki abi. Çok saçma ya. Şu an bunu yaptığı şey çok saçma gerçekten. Yani istediği şey sadece zıplamak. Mal ya. Aha bu benim. İçinde ne kadar çıkacak benim olacak. Vermem, vermem. Vermem. Benim olacak, vermem. Malımı kimseye vermem. Alacağım, bana ne? Bana ne? Kimse almasın. Benim bunlar. Hayırdır? Bak kazanmıyorsun. 128 bin. Güzel. Ulan 128 bin mi geldi? Aynen aynen. Zaten 1 milyon vardı. Lan sen hayırdır lan? Kime dinamik atıyorsun lan? Şimdi sorarım. Ulan. Hadi çıksana ya. Neyse çok da neyse. Anlayan anladı. Anlamayan keriz oldu. Bir de şöyle deneyelim. Aha. Hay gitme. Ahan da. Beleş. Şöyle bir kazalım. Bir şey bulabilir miyiz? Buldum bile. Dur, hayır, dur, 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 dur. Ben onu alacağım. Kimse beni onunla alıkoyamaz. Dur. Ağzına sıç. Ağzına iki tane var. Ağzına. Yanına gidebiliyor muyuz? Gidemiyor muyum? Yanına, yanına. Hastır. Nasıl alacağım ben şimdi onu? He, nasıl alacağım? Şu niye kırılıyor? Ya ananı ya, düştüm, lanet olsun ya. Hayır ya. Ya başlat. Ya başlarım ya. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de böyle eşyalar aldık. Destekleriniz ya da beni mutlu etmeniz beni mutlu eder. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.